Benim şey mi? Amita logosunu yedi.
<laughs>
Amita yaşanmamış.
Bunu Facebook'a yüklemişim ben ta ne zaman.
Arkadaşlar bu... Harbi mi?
Evet.
Taksimetre. Bu benim ilk SAMP server'ım. Açmıştık o zamanlar. Bir ay içinde bizim ekip batırdı burayı.
<laughs> Sen askere mi gitmiştin, Amerika'ya mı gitmiştin?
<laughs> Birinde askere gittim, birinde Amerika'ya gitti. Amerika'ya gittim, sonra askere gittim. İkisinde de patladı o yüzden server. Görüyor musun? Sol alttakileri yaptığım günü hatırlıyorum şeyle. Bizim scripter arkadaşla. Hasar, benzin, kilometre.
Tarihe baksana, 2012.
2012 vay amına koyayım. 202 2012.
11 yıl geçmiş abi.
Vay be. Tamam. Bir de arkadaşlar size efsane. Bu videoda bir şey yok değil mi başka?
<laughs> Yok herhalde ya.
<laughs> Oğlum bak emin misin?
Ben izledim mi, yok muydu? Dur bakayım bir.
Emin misin?
Bir dakika bakıyorum. Hiçbir şey yok ya, yok yok.
Dur bakayım bir indireyim şunu. Bu da 2011 yılında Mert'le olan konuşmamız.
<laughs>
Yaşlandım be abi. Oğlum ne alaka amına koyayım?
Ya iyi trollüyormuşum ha. Harbi sağ.
Ya oğlum sen harbi bak ben sana bak ciddiyim, seni o yüzden iki defa klandan atacaktım. <laughs> Bak şimdi Tuğkan Reis biz pazar günü geleceğiz lo. Gelin bakalım ben de geldim. Ama biz gideli 3 gün oldu. Oyunu unutmadık, çalışıyoruz. Kadircan'ı eziyorum hep. Warband'den bahsediyorsun değil mi burada?
Evet evet.
Das das das. Noob işte. <laughs> Burada şey ikna çabaları, dur bakalım. Das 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 das. Bak bak tepkilere bak.
<laughs>
Gülmüşüm, 7 tane das das atmışım. Daha var demişim. Ne kadar. Das das das. Mal mal konuşma Mert. Das das das. Kaç gün var Tuğkan abiciğim? Bilmiyorum amına koyayım. Oldu mu? Ben de yeni geldim. Asık surat, gülücük gülücük gülücük. Hadi ben kapıyorum. BB gülücük gülücük bay. Das das das. Mert yeter. <laughs> Düşün.
Çok iyi.
Ben o zaman 25 yaşında mıyım neyim yani? <laughs> 24 mi 25 mi? Bir de lol girek yazmış ya bir yere, dur bakayım. Dur bundan sonrasında önemli bir şey var mı?
Oha, onu bulamadım. Dur onu atayım. Oradan sonra da yine konuşma vardı. Ne yazmıştı hatırlamıyorum.
Tuğkan hayalet olan bir film söylesene. Hayalet olan bir film mi? Evet. Ghost. Ghostbusters. <laughs> Yarram ne yapıyorsunuz? İyiyiz reis, sen nasılsın? Zor be oğlum. Sürgün hayatı amına koyayım. Askerdeyim galiba burada.
O herhalde Amerika'dasın burada.
<laughs> Ya da Amerika'dayım evet. 2012 Amerika'dayım. Özlemişim bak.
Herhalde öyle bir şey.
Yarram ne yapıyorsunuz <laughs> ama özlemem de bu yani.
<laughs> Yarram.
<laughs> Gayet doğal bir şekilde. Ya da askerim bilmiyorum ama çok iyi değil mi ya? Daha var. Mal mal konuşma Mert.
Seni şu...
<laughs> Mert yeter.
Seni şimdi LoL'e davet ettiğimi bulacağım ben.
<laughs> Bak bakayım.
Oğlum harbi biz Okan'a falan böyle toksik falan böyle laf ediyorduk da harbi senin o yaşınla kıyaslarsak çok aklı
Ya ben
Yo.
başında oğlum Okan.
hiçbir şeyim.
Okan düzgün.
Ben hiçbir şeyim. Kadircan neydi öyle?
Kadircan çok kötüydü ya.
Onu tahmin bile edemiyorum.
Ya bak böyle toplantı yapıyorum mesela, diyorum ki arkadaşlar bakın Warband maçında şunlara dikkat etmeyin diye biri geliyor oradan. Bir şeyler anlatıyor, küfür ediyor bir şeyler. Tamam tamam sustum falan diyor. Çok zordu sabretmesi ama çok seviyordum.
Sen bize bir ara zaten küfür yasaklamıştın.
<laughs>
Küfür edenler ulandan atacak ölüyorum.
Ne oluyor lan? <chuckles>
<coughs>
Bu arada ben de o kadar küfür etmiyordum siz küçüksünüz diye. Hatırlıyor musun?
Evet sen bildiğin şeydin ya.
Ben çok...
Milletin ailesiyle tanışıyordun. Sen organ mafyası sanıyorlardı seni.
Tabii tabii.
<laughs>
Abi o mesajları gösterdikten sonra biraz kötü oldu onu söylemen ama.
<laughs> Ama yok işte şey yapıyordum yani.
Evet ya, hiç küfür etmiyormuşsun abi.
Hayır oğlum bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
<laughs> Ya
<laughs>
Şimdi bu adam günde <laughs> 35 tane küfür ediyordu.
Allah'ım.
Ben bir kez yarram demişim, ayıp mı amına koyayım? <laughs> Yok ben orada şimdi bir sürü yaş küçük. 12 yaşında Klondor vardı oğlum ya. Hatta 7 yaşındaydı yüksek ihtimal.
Yalan söylüyormuş. 8 yaşındaymış.
Bizi kandırıyordu. 8 yaşındaydı. Şimdi o çocuğun yanında küfür edemiyorsun. Ben o zamanlar bir de internet alemine girmiş bir adam olmadığım için. Hani belirli bir noktada. Şimdi hepsi küçük abi adamların. Annesi babası var. Sorguluyorlar kim lan bu Tuğkan diye biri var amına koyayım. Hayırdır bütün gün onlasınız falan. Bir de şimdi mesela oturuyoruz bir anda bir mikrofon geliyor. Bak şöyle bir sürtünme sesi geliyor. Falan. Alo diye bir ses. Ona diyorum kim bu? Birinin annesi mesela. Ne yapıyorsunuz bakayım burada falan diyor ama insan tabii sorumluluk hissediyor üstünde yani. Ya ne yapalım?
Ama o zamanlar çok normaldi abi. O zamanlar çünkü gerçekten bu TSMS yeni, yani sesli iletişim falan yeni yeni anca vardı internette.
Evet.
Benim harbi diyorum, benim annemler falan bir ara şeyi falan sorguluyordu yani.
Bak bak. Bak Mert'e bakın bak. Allah'ını seviyorsan bak. TS3 TS3 dur demişim. <laughs> 26 Aralık'ta girmeyecek miyiz lan?
Girmeyecek miyiz?
La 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 la. <laughs> Ay Allah'ım ya. Peki o zaman bile avatarım aynıydı hatırlıyorsun değil mi? Yok lan başka avatarım vardı. Bu güncel bu.
Senin bir şeyi vardı o zamanlar muhtemelen ya. Bir tane diskoda gibi olan vardı ya abi, o da çok kaliteliydi.
Parlak olan. <laughs> Evet.
Biz zaten o zaman inanmıyorduk senin ne olduğuna ya.
Onu da...
Çok yakışıklı duruyordun o fotoğrafta. Sanki ünlü gibi.
Duruyordum mu?
<chuckles> Aga ne dedin lan
Ya
Duruyordum mu?
sen?
hayır hayır, bir dakika. O fotoğrafta gerçekten şey gibi duruyorsun abi. Hani böyle bir ünlü fotoğrafı vardır ya. Anladın ya. Hangi fotoğraf olduğunu göstereyim mi?
Onu arıyorum bir yandan ona bakıyorum.
Hatırladın sen o fotoğrafı.
Hatırladım canım şeyde arkadaşın salonunda şeyde çekmiştik onu.
Disko topu gibi.
Yok yok o böyle mozaik taşlı bir aynaydı. Onun önünde çekilmiştim.
Ha.
O fotoğrafı vardı arkadaşlar. Bilenleriniz varsa gerçekten şey gibi duruyor hani. Lan oğlum Tuğkan abi burada ben yakışıklı değil desem ne olur demesem mal ortada, adamın tipe baksanıza.
Photoshop bile yok onda. <laughs> Estağfurullah.
<laughs> Siz ne
Mal ortada.
Mal mı?
anlatıyorsunuz lan?
<laughs>
<laughs>
Mal mı? Dur bir dakika bulacağım onu ya.
Ben bir sıvamaya geçiyorum şimdi.
<laughs> Koray burada mı? Koray yok mu?
O bir tane şey fotoğrafı olan mı ya? Ama onu yapmışmıştık Tuğkan abi.
Ya bulamadım işte ya.
Ben o dönemi
Baba böyle küpem mi vardı böyle kısa? Aa!
Ya.
Baksana baba.
Üzerinde bornoz olan mı? <chuckles>
Bak şimdi bak.
Baba şundan bahsediyor ya.
Şimdi atıyorum abi sana.
Dur bu 3 yıl önceki bu ödül töreni dur.
Attım.
<laughs> Ne alaka bu? Ben niye Elraenn yazınca bu çıkıyor ya? Ha şu.
Baksanıza bak şimdi şu fotoğrafa bir baksana abi, bu hani ünlü biri gibi.
Bu kaç yılı bu? 2010 olması lazım. Ha baksana oğlum.
Sanki film galasında çekilmiş hani, anladın mı?
Bak bu fotoğrafta hiçbir şey yok.
Çok farklı bir ya.
Bunun arkası ayna. Şu ortası ayna bunun. Salonda. Arkadaş yeni <laughs> kamera almıştı. Gel bir çekeyim dedi seni. Tak çekti. Sonra bir Photoshop ver. Bak o zamanlar kazak içi tişört. Ağır abi takılıyoruz ama küpe müpe de var. Bizim dönemin şeyi oydu işte. Üniversitenin ya birinci sınıfındayım burada ya lise sondayım. Lise sonda olamam. Erez miydi çocuğun adı? Enez miydi? Yani
Ya şimdi düşünsenize yani Warband oynanıyor o zaman da. Warband'ın kitle zaten belli.
<laughs>
Böyle bir adam var.
ya ulan inanmıyorlardı. Bir de buluşunca bile inanmıyordu amına koyayım.
<laughs> Sana şey ne, Jipli Tuğkan mı diyorlardı? Ne diyorlardı hatırlıyor musun?
Ha, yavşan biri vardı ya. Oyuncularına para dağıtıp götümüzde don alacak para yok amına koyayım. Ondan sonra toplaşmışız. Bütün klanca sunucu paralarını falan bir araya getiriyoruz.
Aa, sen atar koymuşsun bir ara bize. Bak Facebook mesajında gördüm. Ben demişim ki abi Kadircan parayı yatırmadı. Ben yatıracağım artık. Yeter, Kadircan'la uğraşamam demişim. Sen demişsin ki oğlum bak bu iş böyle olmaz. Sürekli ya sen yatırıyorsun ya o yatırıyor. Bunu düzene oturtmamız lazım. Yoksa almayın, katılmayın, insanların hakkına giriyorsunuz falan. Tamam abi falan.
<laughs> O zaman bir de şey yapıyorduk biz. Bütün klanda mesela atıyorum 14 kişim var. 14 kişiden 5'er lira, 10'ar lira havuz mantığı. O zamanlar aşılama yapıyoruz. Abi yaşlanmışsın. 16 sene önceki fotoğraf amına koyayım. 16 sene sonra sen ne olacaksın? Aynı mı kalacaksın? Allah Allah, 20 sene geçmiş fotoğrafın üzerinde. Abi yaşlanmış gibi. Ulan doğduğun an 0 yaşına diye çıkıyorsun. 16 sene koysan üstüne. 11 mi? Kaç? 13 mü? Ne boksa? <laughs> Allah'ım ya. Hayır, 2011 olsa
12 sene ya.
12 sene abi işte, 12 senede. 12 senede nasıl yaşlanmaz bir insan? <laughs> Sinirlendin gibi.
12 sene de az değil abi, 12 sene.
Değil oğlum ya. 12 sene lan, dile kolay. Sakin abim. Yok la, geyik yaparak bağırıyorum ya. <laughs> Yaşlanacağız baba, bunun kaçarı yok yani. Kimse yerinde saymıyor ki. Hepimiz büyüyoruz. Hepimiz büyüyeceğiz, yaşlanacağız. Bugünlerimizi özleyeceğiz oğlum. Bundan sonra Allah ömür verirse 10 sene daha yaşadım, dönüp diyeceğim ki amına koyayım. Şu 27 yaşındaki halime bak lan, ne kadar fitmişim, canlıymışım diyeceğim. Allah hepinize sağlık sıhhat versin. Önemi yok.
Ben vicdan azabı çektim chat'e şeye bakınca.
Ne?
Attıma baksana. <laughs>
Ne yaptın lan?
Ne alaka amına koyayım benim için. <laughs>
Ya bak yavşak bak diyorum ya bak. <laughs> Bak arkadaşlar ya şu herifin 10 yaşında amına koyayım kafasına gelene bak ya. Dert değil, bir şey konuşuyoruz. Bir çocukla sevgilisi çevirdiler. Dediler ki metro nerede? En zıt yönü tarif ettim. Aa piç. Aa gidiyorlar mal gibi.
<laughs> Aptal. <laughs>
<laughs> Ya bu çocuk bu orada 13 yaşında amına koyayım. Yeni mi bu? O zamanların mesajı mı?
Yok yok, o zaman yine o zaman.
İnanılmaz ya. Ay hiç küfür müfür yok bende, görüyor musunuz?
<laughs>
<laughs> Troll ya. Hep böylelerdi oğlum. Ekipte mesela Discord'da ya da işte o zaman ne kullanıyorduk?
TS3.
TS3 vardı. TS3'te mesela 30 yaşındayım diye gezen bir çocuk vardı <laughs> bizim yanımızda.
<laughs>
Ya herif 30 yaşında, benden de büyük. Ya benden 6 yaş büyük, ne büyük. Racon koymaya çalışıyorlar. Kadircan hele. Nasıl küfür etti bir gün? Hatırlıyor musun onu?
O adamla ne olmuştu biliyor musun? Warband'da bir gün karşımıza gelmişti. Ondan sonra Melih, ben bir de işte Kadircan'dık TS'de, tamam mı? Ondan sonra biz adama küfür ettik chatten işte. Küfür ettik ettik. Ondan sonra adam TS'ye girdi. Melih'le ben tak tak çıktık birden.
<laughs> Bir de R yapmış.
Kadircan da kaldı.
<laughs> Bak bu Eray'la. Abim Aslan nasılsın abiler nasıl? Adamın dibi askeri usta mı oldun sen? Usta olduk, yemin ettik, şimdi usta birliğine gideceğiz. O yakışır. Hani neresi usta belli, bildiğim belli mi?